Hanım sen ne zaman geliyorsun?
Bir iki saate gelirim eve, ne oldu?
Bir şey yok ya, çocuklar acıkmış da. Akşam yemeği hazırladım, işin bittiyse gel diyecektim.
Tamam, hadi size afiyet olsun. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Anne beni abimden kurtar ya. Açım dedim, önüme kuru ekmekle su koydu.
Oğlum dolapta yemek var ya, niye ısıtmadınız?
Dolapta yemek mi vardı?
Ağlama lan ağlama. Eğer ailen istediğimiz parayı verirse seni serbest bırakırız. Şimdi bana babanın numarasını ver. Onu arayıp isteyeceğim parayı.
Babamın numarası mı? Neydi ya? 0 5
Bilmiyorsun değil mi?
Yok.
O zaman annenin numarası
0599 987 65 43. Oy seni yaradana kurban olurum yavrum benim. Anneanne ya. Keşke sulu öpmeseydin. Hiç hoşlanmıyorum sulu öpülmesinden ama neyse, şimdi yanağımı silersem üzülür. Sonuçta beni çok seviyor ve özlüyor. Canım anneannem. Tebrikler. Çekilişimizi kazandınız. Size 1 milyon dolar veriyoruz.
Hadi canım sen de. Gerçekten mi?
Evet. Ancak tek bir şartımız var. Köye ev yapmak yasak. Bu sözleşmeyi imzalayarak...
Evet, Fikri.
Efendim hocam.
Tahtadaki sorunun cevabı ne?
43 mü?
Yanlış. 43 değil. Hocam ben cevaplayabilir miyim? Lütfen.
Tamam kızım, cevapla.
Bugün bayram. İnşallah çok para toplarım da istediğim şeyleri alabilirim. Acaba ne kadar para toplarım ki? Babama yalvar yakar biraz ağlasam ondan 200 lira falan alırım. Dedem de 200 lira verse, amcalarımdan da 100'er lira alsam, babaannem, anneannem, dayım falan bayağı bir para toplarım. Sonra da AVM'ye gider, istediğim şeyi alırım. Oo, çok heyecanlandım ya.
Oğlum doğum günün kutlu olsun. Bak sana kıyafet aldık, giy de bir dene.
Ya ben oyuncak istiyordum ya, oyuncak. <laughs>
Oğlum doğum günün kutlu olsun. Bak sana kıyafet aldık.
Bir kere de tablet, telefon falan alsanız şaşarım zaten. Neyse, bu da iyi. Teşekkür ederim baba. Hafta sonuna yine bir ton ödev verdiler ya. Ne yapacağız? Kanka valla ben eve gidince direkt ödevleri yapacağım. Sonra bugün işlediğimiz dersleri tekrar edip üstüne test çözeceğim. Yetti artık bu tembellik.